Hava sıcaklıkları 7 derecenin altına düştükten sonra kullanılması zorunlu olan bir lastiktir. Kış lastiği. Islak zeminde, karlı yollarda kullanılan bir üründür kış lastiği. Diş derinlikleri çok önemlidir. Kış lastiklerinde ortalama bir kış lastiğinin diş derinliği 8 milimdir. 3-3,5 milime kadar kullanılabilir. Vakum özellikleri dediğimiz ince tırtırlar yeri tutunmayı sağlar, yerde tutunmasını sağlar. Bu seneki fiyat ortalamaları da ebattan ebata değişiyor tabii. Bir 13 jant ortalama 2000-2500 bantında. İşte 17 grupları ortalama 3000, 3500, 4000 liraya kadar gidiyor.
Bu teki mi yoksa?
Tane fiyatı, evet. Bir adeti. Malum bu aralarda Jeep ve SUV tarzı araçlar çoğunlukta. Bunlar 19-20 janta kadar çıkıyor. 8.000 lira, 9.000 liraya kadar yükseliyor fiyatlar, lastik fiyatları. Böyle.
Burada lastik değişimi de yapıyorsunuz.
Tabii lastik değişimi, montaj, balans, rota ayarı, ön takım, araç bakımı da yapıyoruz servisimizde. Bu sene ortalama 600-700 bantında lastik değişimleri, balans ayarları yapılıyor servisimizde.
Peki vatandaşlarımıza tavsiyeniz neler olacak? Yani kış gelmeden illa karın beklemek mi gerekiyor?
Yani şöyle, zaten yönetmeliğin bir şeyi vardır. Tarih aralığı koyuyor yönetmelik. Bu 1 Kasım itibariyle zorunlu hale geliyor artık da. Malum bu sene de biraz kış erken gelecek sanırım. Ayın işte önümüzdeki ayın ortalarında 20'si, 25'i gibi başlıyoruz yani.
Bu kış lastiği alanlar için de zincir uygulaması, zincir takmalarını tavsiye eder misiniz? Yoksa kış lastiği yeterli olur mu?
Yani şöyle uzun yola gidecek arkadaşların zincir yanlarında bulundurmalarında fayda vardır. Çünkü dağlarda ister istemez çok aşırı bir karda kış lastiği çok performans sağlamıyor. Yani bunun için de zincir gerekli. Zincir tavsiye ederiz tabii.
Bir de halk arasında şöyle bir tabir var. Dört mevsimlik lastik. Bu nedir? Doğruluğu var mı?
Dört mevsim dediğimiz lastik işte bizim bu yörelerde kullanılmıyor. Sebep şu, aşırı karlı havalarda mukavemeti yoktur.
Evet.
İşte batıda genelde kullanılan bir lastiktir o. Dört mevsim lastik. İşte fazla kış olmuyor. O bölgelerde işte ıslak zeminde biraz daha tutuşu iyi. O yüzden dört mevsim lastik batı lastiği diyelim yani.
Evet.
Doğuda kullanılmasını tavsiye etmiyorum.
Evet.